Afyonkarahisar Belediyesi 3 ayrı bilgi evindeki Kur'an kursu alanlarını talep fazla diyerek kreşe dönüştürme kararı aldığını duyurdu. Peki vatandaşlar bu konuyla ilgili ne düşünüyor?
Valla çok memnunuz her şeyinden, her şeyinden ama Kur'an kurslarını hiçbir zaman için kapatılmasın. Yine ayrı Burcu Hanım kreşler şeyler yapsın ama Kur'an kursları, çünkü çocuklar küçücükten eğitim alıyorlar. 6 yaşta 5 yaşta başlayan çocukların eğitimi o çocuklara sonra erilmiyor. Yani çocuklar sonra şey eğitimini zor almakta zorlanıyorlar. 5 yaş 6 yaş çocukların kulağına ne girerse, torunum Kur'an kursuna gidiyor. Kapıdan girerken selam aleyküm aleyküm selam. Sofraya oturuyor besmeleyle. Hani o yüzden kapatılmasın. Daha çoğaltsın ama kapatılmasın.
Vallahi iyi olur. Yani eğer böyle bir kaldırılmayacaksa, devam edecekse neden olmaz? Kur'an kursu kaldırmamalı yani. Kur'an öğreniyoruz sonuçta. Çocuğumuz, çoluğumuz Kur'an öğreniyor. Kaldırıldığı zaman nerede öğrenecek çocuk? Kreşte ne öğrenebilir çocuk?
Afyon Belediyesi çok güzel, Burcu Hanım çok güzel çalışıyor. Avukat önceki dönemlerde şeydi, avukat bir de milletvekiliydi. Türkiye'nin diyebilirim Afyon'u en iyi başkanlarından biri. Valla büyükler bilir, bilemem fakat onların yapabileceği bir şey bildikleri.
Kur'an kurslarına ihtiyaç varsa devam etsin, yok. İhtiyacından fazlaysa kreş olabilir yani. İhtiyacından fazla. Ama art niyetli olup da Kur'an kurslarını kapatıp illa ben kreş açacağım dersem ben şahıs olarak vatandaş olarak karşıyım buna.
Kapanmasa kreş daha iyi değil mi? Bence daha iyidir. Belki çocuklarla yönetimli çalışma olur. Biraz bilgileri fazla olur. İyi olur bence. Vallahi doğrudur o zaman. Doğrudur. Biraz çocuklarda gelişme olur.
Efendim, kreş kararı alırsa doğrudur belediye başkanı yaptığı hareketler. Ama iktidara göre yanlıştır. Şimdi her türlü şeyden çıkıyor. Cemaatlerden, vakıflardan. Çocuklara tecavüz bir seferden bir şey olmazdan. Bunu yapan kim? İktidarın bakanı. Bir seferden bir şey olmaz. Yazık değil mi çocuklara? O zaman iş açılsın, kreş açılsın. En uygunu bu. Belediye başkanı yaptığı hareket doğrudur. Ama başçılar yanlıştır. Ama belediye başkanı halk ekmeği verdi. Bilmem ne yaptı, bilmem ne yaptı. Ülkede durumu belli. Enflasyon yüksek. Türkiye'nin en büyük parasına 1 kilo kıyma alamıyoruz. Biz et alamıyoruz. Esas eleştirmemiz gereken bunlar. Ben ceza yedim bazı konularda ama yine yiyeyim, önemli değil. Başkanın daim arkasındayım. Önemli değil. Ama çocukları baştan eğitmemiz lazım. Bilgi evleri başkanın yaptığı hareket doğrudur. İster kim ne derse desin. Kimi beğenir, kim beğenmez.
Bazı Kur'an kurslarını kreşler de var. Hem kreşler var hem Kur'an kursları şeyler var. Öğrenci yurtları var. Vallahi yeterli gelmiyor muymuş? Onları dönüştürmesin, yeniden bir daha işlesin, ilave etsin. Kur'an kursu Kreşe çağrılma olmaz ki. Hiç olmazsa Kur'an kursu millet orada bilgi sahibi olacak. Önemli olan o, öyle değil mi ya? Kreşte de öğrenciler kreşe özel yer yapsınlar. Belediyenin yeri mi yok? Belediyenin yeri çok. İmkanları da var. İsteseler hemen yaparlar. Belediyenin yeri çok dedim ya ben sana. Doğru karar mı yanlış karar mı siz karar verin gari. Belediyenin yeri de müsait. Memleketimiz de geniş maşallah. Yapsınlar yeniden bir tane daha ya. Yeniden yapsınlar. Boş arsa da çok. Yapsınlar oraya bir tane daha. Zaten fazla bir şey gitmez ki.
Gerçekten yanlış bir karar. Bir an önce Burcu Başkan'ın bu karardan dönmesini istirham ediyorum. Gerçekten çok yanlış bir karar. Bak orada çocuklarımız okuyor. Okul altı çocuklar için geçerli değil mi? Çok güzel bir şey ya. Güzel bir şey. İmkanı olan var, imkanı olmayan var. Mesela o Karşıyaka bölgesindeki bilgi evinden bahsediyorsunuz değil mi? Misal o semtte misal yakın olan evlerden gelen çocuklar var. Çok güzel bir eğitim alıyorlar. Çok güzel bir şey. Burcu Başkan derhal bu karardan dön. İstirham ediyorum.
Ben de izledim. Belediye başkanımızın aldığı karar doğru bir karar. Yani orada hem kreş olsun istiyor hem de Kur'an öğretilsin istiyor. Yani bununla ilgili yani kayırmacılık yok burada. Kreşlerimiz az. O kreşler çoğalsın diye insanlara yardım amaçlı çocuklarımızı orada barındırmak için kreş uygun bir şey. Yani bunu illaki Kur'an kursunu kapatıyor diye bir şey yok. Olmadı da. Yani hem Kur'an kursu da olsun hem kreş de olsun. Bunda sıkıntı yok. Doğru karar.